Ömercan Game'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir, sizlere bir oyun videosu çekmiyoruz. Başka bir tür video çekiyoruz. Hmm, tanıtım videosu çekiyoruz. Kardeş kanallarımızdan Zombie Beyni adlı bir kanal. Hmm, güzel videolar var. Bin aboneye ulaşmış. İsterseniz hemen bir kanalına göz atalım. Hı. Evet, şu işte kanalı Zombi Beyni. Tam bin yirmi sekiz abonesi var. Hesapları var şurada. Şu ne? Kişisel Facebook hesabı. Şu da sayfası herhalde. Evet, tekrar arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Kanalım, kardeş kanalımızı. Bakalım bir ses tamam. Evet, isterseniz bir video kısmına göz atalım. Videolarında Block Launcher'ın hakkında, full Minecraft hakkında bir kanal. Evet, tekrar arkadaşımız, kardeşimizi bin abone olduğu için tebrik ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz. İnşallah yakında bize bin abone oluruz. Evet, videomuzu videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve ayrıca yorum yorum atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.